Galaksimizin yakınında dev gaz balonu bulundu. Almanya Röntgen teleskobu olan eRosta, galaksimizin yakınında dev gaz balonu tespit etti. Kızgın gazlardan oluşan bu dev yapı, kozmik şok dalgalarının izlerini taşıyor. Henüz neden oluştuğu bilinmese de dev yapısı ilgi çekiyor. 1980'li yıllarda benzer bir yapı galaksimizin yine yakınında tespit edilmişti. Bu yapının yakınında süpernova patlaması da tespit edilmiş ve kaynağının bu olduğu sonucuna varılmıştı. Ama bu yeni keşfedilen dev gaz balonu ile oluşum sebeplerinin galaksinin merkezinden kaynaklandığı düşünülmeye başlandı. Bu iki yapı galaksinin alt ve üst yarısında adeta bir kum saati görünümünde. Bu yapıların oluşma sebebinin galaksinin merkezinden günümüzden 10 milyon yıl önce büyük bir enerjinin muazzam bir şok dalgası olduğu düşünülüyor. Araştırmayı yapan bilim insanları bu enerji boşaltımına da galaksimizin etrafında dönen bir kara delik patlamasının neden olabileceğini ifade ediyorlar.